Bugün sanal gerçeklikte yine başıma gelmeyen kalmayacak. Şehre dev kurabiye saldıracak, okulu robotlar basacak ve arabam batacak. Videoda olacak her şeyi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve bu aralar sizden yorum istedikçe siz de bol bol yorum atıyorsunuz. Bunun için çok teşekkür ederim. Yorumlarınız beni gerçekten çok mutlu ediyor. Ve bu arada da videoyu severseniz beğenip abone olmayı da unutmayın lütfen. Yavrum vallahi acıktım, birazcık da elma getir de alalım ya. Bu bugün de başımıza kötü bir şey gelmez herhalde. Ağzımı hayra açayım, ne oluyor lan? Allah, şehirde kocaman bir kurabiye adam var ve şehri alt üst ediyor. Polis bey! Polis bey! Memur bey! Memura mukavemet! Bu terörist bu. Allahsız kurabiye. Kızım seni kurtaracağım. Merak etme. Merak etme. Gel. Ver elini. Kaldır kendini. Gelme. Zıplama. Oh, üstümüze bir de zıplıyor. Hayvan oğlu hayvana bak sen. Bebeğim bir planım var ama devasa bir ayı kapanına ihtiyacımız olacak. Nereden buluruz onu? Aha burada. Oh, Allah Allah. Tam ihtiyacım olduğu anda ya. Ben de bunu arıyordum. Ben bunu kaldırabilir miyim? Ah! Şşt lan enayi. Buraya gel, buraya gel. Seni süte bandırıp yiyeceğim lan. Süt çocuğu. Şimdi onun dikkatini çekmesini bilirim ben, gel. Bas en üst kata gidiyoruz yavrum. Ben her türlü felaketi atlatmış bir adamım. Bana güvenebilirsin. Bunu da hallediyor. Ne oluyor lan? Burada R P G var. Bazukayı nereden bulduk biz? Neyse. Umduğunu değil bulduğunu. Gez göz arpacık. Ha şimdi dikkatini çektin mi? O el kol yapıyor bir de. Ben de bağırırım öyle. Gel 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 kovala beni gel. Gel işini bitireceğim senin. Asansörden inemem, çok uzun sürer. Hop. Oo, oo, her zaman sırtımda bir paraşüt taşırım adamım. İnşallah ben kapana girmem. İnşallah ben kapana girmem. Geliyor musun? Gel. Gel. Son anda kaçacağım. Kaçtım. Bas lan ona. Bas ona. Hadi gel. Aha işte bu. Oh, az daha üstümüze düşüyordu ha. Komutanım yakalayın. Aa gelin komutanım. Hamsi gibi yakalayın şunu. Süte bandırıp yiyelim. Sonsuza kadar yeriz bunu. Yavrum yakaladık. Gömül bunu yiyelim. Oh. Oh. Oğlum ne iyi oldu bu tatile geldiğimiz değil mi lan garip? Al oğlum sen de ye biraz. Oğlum ne oldu? Oğlum hamburger mi dokundu? İyi misin? İyisin iyisin. Hiçbir şeyin yok. Yavrum ne iyi oldu şu tatile geldiğimiz ya. Yavrum. Yavrum onu öyle. Onu öyle bebeğim, dikkat et. Seni kurtaracağım. Bırak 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 hayır. Hayır bırak da karımı. Bırak. Bırak su yılanı mısın sen? Allahsız yılan, bırak karımı. Köpek balıkları bitti, sen mi başladın? Bıraksana karımı. Bırak. <laughs> Ne oldu lan? Seni geldiğin yere göndermenin zamanı geldi. Al köpek balığı yeme ol. Bay bay su yılanı. Vallahi gına geldi bu dersten. Zil çalsa da gitsek ya Ayşe. Aha zil çaldı. Ayşe koş yavrum. Vallahi karnım kazındı ya. Aha en sevdiğim pizzaya bayılırım. Ayşe ne yapıyorsun Ayşe? O tuşa basma Ayşe. Ayşe o düğmeye sakın basma. Hayır dur. Dur. Allah kahretsin. Pizzamı yeseydim de öyle gitseydik ya. Elektrik gitti. Ayşe gel. Ayşe koş. En son buradan gittiğimizde okulu su basmıştı. Buradan elektriği açacağım şimdi. Ben elektrik mühendisi öğrencisi olarak bu kabloları Among Us oynarken böyle birleştirmiştim. Oldu mu? Oldu. Ayşe burada mısın? Başımıza ne işler açtın ya? Neyse ki düzeldik yani, sorun yok. Ayşe kaç. Ayşe kaç. Aklın varsa kaç Ayşe. Gel tuvalete gir. Tuvalet. Ayşe neredesin? Tuvalete girsene be kızım. Hayır. Gelme.
Ayşe orada mısın? Ses çıkarma. Gerizekalı gelmedi. Kaç! Kaç Ayşe, çık! Çık! Salak, biz orada mıyız? Koş, geçen seferki gibi kaç. Ayşe beni niye bıraktın kızım? Tek başıma kaldım. Koş babacığım, koş babacığım. Gerizekalı enayi, pazara yolladım seni. Ayşe geliyorum. Sen benim için gelmedin ama ben senin için geliyorum. Bu ne oğlum? Korkunç korkunç posterler asmışlar. Ayşe neredesin? Burada mısın Ayşe? Abi yok artık. Aha kamera beş. Ayşe merdivenin altında saklanmış gerizekalı. Burada mısın kız? Şş, Ayşe. Ayşe gel. Gel, seni kurtarmaya geldim, gel. Koş. Koş, arkana bile bakayım deme. Bir planım var, benimle gel. Koş, arkada kaldı, koş. Koş, Allah'ım lütfen birisi karşımıza çıkmasın. Vallahi çıkmadı. Ayşe koş lan. Aha nereye geldik? Lan yanlış oda, yanlış oda. Pardon beyefendi, rahatsız etmek istememiştik. Ayşe ne yapıyorsun, bir anda flash gibi koşmaya başladın. Mesele beni satmak olunca her şeyi yapıyorsun ya. Aha. Son anda kapıyı kilitledik ha. Her zaman cebimde bir asma kilit taşırım Ayşe. Hadi çıkalım gidelim bu okuldan. Bir okula meteor düşmediği kaldı zaten. Evet beyler, hazırsanız Rus ruletine başlıyoruz. Şanslı olan kazansın. Gerçi bunda şanssız olan kazanıyor ama göreceğiz bakalım. Evet, ilk ben başlıyorum. O kadar da şanssız olamam. Aa! Oha ya, bu kadar da şanssız mıyım cidden? Bir daha yapayım, dur. Bir daha döndürüyorum. Gene ilk ben başlıyorum. Oh tamam. Şimdi sıra sende. Şimdi sıra sende. Şimdi sıra sende. Hayır! Şimdi sıra bende. Hayır ya, ya sokarım böyle oyuna. Ben oynamıyorum ya. <laughs> Ayşe gece gece gene nerelere getirdin beni bilmiyorum ama yani böyle bir mekanda da pizza yemesen olmuyordu zaten. Gel hadi. Gel. Oğlum burası kapalı. Burada bize pizza miza vermezler Ayşe ama neyse senin için açtım bak. Açıl susam açıl. Burası bana bir yerden tanıdık geliyor ama benim boyum ne kadar uzun. Var mı burada? Kolay gelsin. Kimse var mı? Yok mu kimse burada ya? Ayşe. Ayşe neredesin kızım? Ayşe? Ayşe kapıyı niye kilitledin Ayşe? Bu kim? Ah! Merhaba abla. Abla biz vallahi mekana izinsiz girmedik. Yemek arıyorduk yani. Gel de bize yardım et. Bizim kız çıldırdı yani. Pizza yiyeceğiz burada dedi de. Aha ne oluyor? Ne oluyor? Ya kızım niye şu düğmelere basıp duruyorsunuz siz ya? Ben kim size basın dedi. Aha elektriği kestim. Yemin ediyorum benim kadar zeki bir adamla beraber olduğunuz için çok şanslısınız. Niye kaçıyorsunuz? Ne oluyor? Bir sesler geliyor ama. Kapı kilitlendi kapı. Kadın sende silah yok mu? Ateş et de çıkalım şuradan. Cam değil mi bu? Ne oluyor? Aa bunlar nereye gitti? Dur şurada güvenlik odası vardı. Buradan açabiliyor muyuz şeyleri? Bakayım. Açamıyoruz. Aa ne oluyor? Kıza saldırıyorlar. Yardım etmem lazım. Abi ne kadar harika bir erkeğim ya. Herkesi kurtarıyorum. Süper kahraman gibi bir şeyim. Bir tek kendimi kurtaramadım. Geliyorum. Geliyorum. Geldim. Geldim. Oha bu ne? Ayşe boş ver o güvenlik görevlisini. Biz kendimizi kurtaralım gidelim. Bir daha da böyle yerlerde pizza miza yeme. Ah ne kadar güzel bir şarkı. Allah merhaba ayı abi. Freddy Fazbear or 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 or. or. Merhaba merhaba. İzin verin geçin. Teşekkür ederim. Ne oluyor lan, bir şeyler uçuyor. Abi burası neresi? Ya buranın neresinden çıkacağız? Sen kimsin be adam? Gelme. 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 Buradan kaçarız. Ayşe geliyor mu? Ayşe inşallah geliyorsundur. Seni görmedim ama. Aha vallahi çıktık dışarıya. Allah'ım şükürler olsun be. Ah!
İşte bunun olmasını beklemiyordum. Arkadaşlar ne iyi oldu şu tatile geldiğimiz ya. Şuraya bak, deniz fenerinin yanında. Burada ne oluyor lan? Git buradan. Git buradan yürüyen balık. Git buradan. Kimse benim tatilimi mahvedemez. Geldiğin yere git. Geldiğin yere git lan. Oğlum git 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 git. Hayır. Hayır, karımı yiyor gene. Allah kahretsin. Oh be, ne kadar güzel bir gün. Şehre geldim. Aa, pardon hanımefendi. Siz bir yerden tanıdık geliyorsunuz. Oh! Ne yapıyorsun lan? Beyler yakalayın şunu. Sen kime vuruyorsun lan? Aa, böyle yatırırlar yere. Bu bizi yeşil ışık kırmızı ışıkta öldüren kız değil mi? Ha? Enayi gel lan buraya. Yakalayın yakalayın beyler, dövelim bunu. Yakala yakala. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Şş, geliyorsunuz mu? Ayşe nerede? Ayşe! Gene buradasın Ayşe. Benim peşimden ayrılmıyorsun. Çabuk markete girmeden yakalayın şunu. Koşun koş koş koş. Nereye kaçacaksın lan? Her yerde adamımız var bizim. Şuna çelme tak. La gerizekalı çelme taksana. N- nereye kaçıyorsun? Aman Allah'ım nerede ya bu? Hiç de görmüyorum yani. Nereye saklandı acaba? Aa burada mı acaba? Şunun arkasında beyler üç deyince bir, iki, üç. Ne yapıyorsun? Aa! Aa hayvan oğlu hayvan. Bir de güç gösterisi yapıyor. Gel lan buraya. Kaçma. Ah. Yakalayın. Yakala üç yüz otuz üç numara. Yakala. Allah, oğlum nereye geldik? Durun, kıpırdamayın. Hayır Ayşe! Ayşe vuruldu. La bu kız koşmaya devam ediyor. Bu hile ama biz koş biz durmayınca ölüyoruz biz. Kimse kalmadı mı? Vallahi bir tek ben kaldım. Kıpırdamıyorum abla, vurma. Vurma, koş koş, yakalayacağım seni. Gel buraya. Gel buraya. Hadi yeşil ışık, koş koş. Ya ne yapıyorsun? Oha, örümcek adam mısın be? Gel onu ben de yaparım ki. Ne var onda? Aha ne oluyor? Bu da mı canlandı? Ay yok artık. Şehrin ortasına kurmuşlar bir de Squid Game'i. Ben kaçıyorum abi. Sıra kaçma sırası bende galiba. Beyler araba var mı? O arabayı alsanıza beni de. Beni niye almıyorsunuz? Adeta Subway Surfers oynuyorum ya. Geliyor mu hala? Vallahi geliyor. Aha geliyor. Abla burada değilim. Abla burada değilim. Hayır. Hayır. Yapma. Yapma. Hayır. Kim taşlıyor? Ayşe sen misin? Taşlayın bunu. Taşla bunu. Taşla. Vur buna. Vur buna. Ya işte böyle yatırırlar adamı aşağı. Yürüyün gidin lan buradan. Bir daha Squid Game falan görmeyeceğim burada. Herkese de aynı kıyafeti giydirmişler. Vallahi Ayşe kusura bakma, artık şehirden çıkmamız lazım. Bütün insanların hayatı bizim yüzümüzden mahvoldu yani. Ya biz bu şehirden gideceğiz ya da bize bir şeyler olacak yani. O yüzden gitmemiz lazım. Ayşe, Ayşe ne oluyor? Ya oğlum ne biçim araba kullanıyorsunuz lan? Of nasıl drift atıyorum ama. Allah Ayşe nefesini tut. Ayşe dur, ben bu durumu daha önce yaşamıştım. Dur başka bir kadınla yaşamıştım. Üzülme. Hemen şunları keselim. Hemen camı kırmamız lazım. Dur içeri su dolması lazım. Ayşe içeri su dolmadan kapıyı açamıyoruz. Merak etme merak etme, kıracağım şimdi camı. Ee, camı kıracak bir şey var. Torpidoya bak. Var mı bir şeyler? Ya kızım bağırma da bir şey yap, bir işe yara ya. Ayşe dur ben şimdi halledeceğim. Arka tarafta bir şeyler vardı. Aha. Termosumu getirmiştim. Vallahi kırdım sayılır. Ayşe, hadi lan gel. Gel kızım gel.
Ulan balıklara bak, bunları yeriz. Nasıl neredesin? Ey maşallah, şu güzelliğe bak. Hadi hadi, nefes kalmadı. Yüz Ayşe. Hey yüzüşüne kurban yavrum benim. Ne de güzel yüzüyorsun. Oh. Aman. Ayşe çabuk ol. Köpek balığı var Ayşe. Necati abi. Necati abi bu, bu, bu gölde neden köpek balıkları var? Hadi bir el at be Necati abi be. Aa Şerif. Şerif. Bizi kurtardınız Şerif. Size teşekkür ediyorum. Sağ olun Şerif. Ayşe gel, neredesin Ayşe? Gel Ayşe. Memur Bey teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şu gölleri bir kontrol ettirin. Köpek balığı var gölde, haberiniz olsun yani. Prensesim, prenseslere layık bir kek aldım sana. O yarısını ben yiyeyim ama. Beğendim bebeğim. Bebeğim eline böyle hareketler yapma. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey geldi. Kim geldi şehre? Ah! Ne oluyor? Adam mantar alıyor. Mantarla vuruyor. Ne vuruyorsun lan prensese? Kaç prenses, ben böyle bir şey daha önce yaşamıştım. Kocaman bir kurabiyeyle yaşamıştım. Görürsün oğlum sen, görürsün, bekle. İmdatlar olsun. İmdatlar mı olsun? Eyvahlar olsun. Oğlum ne kadar da zıplıyorum. Mario olmak böyle bir şey herhalde. Ben de mi Mario'yum? Şşt lan koca Mario. Kimse benim kimliğimi çalamaz. Komutanım, komutanım sıkın şuna. Sık sık. Ay. Allah belanı versin. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ruhumu emiyorlar. Aha yıldıza, yıldızı aldık bebeğim koy. Aa Mario oldum lan. <laughs> Mamma mia. Memur bey yardım edin. Bana bir tane pizza pare pattapore çattatore. Dur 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 yapma dur. Hayır prensesi geri ver. Alçak herif. Tükürürüm suratına, bırak. Aldım tuttum bebeğim seni. Atla bebeğim. Atlayalım arabaya, kaçalım gidelim. Araba var, araba varken niye koşuyoruz? Burada daha iyi arabalar falan mı var yoksa garajda? Nere bura? Nereye geldik oğlum? Aa hayvan ol hayvan. Hepsi senin planında değil mi lan? Gel buraya, yakalayacağım seni. Bebeğim geliyor mu? Allah ne oluyor? Eyvahlar olsun, gene yakalandık. Bu ne absürt bir hikaye böyle ya. Aa, bir tane daha benden geldi. Ne oluyor oğlum? Aa yok, o büyük Mario küçüldü. Bir dakika, ben Mario değil miydim bunca zamandır? Mamma mia. Gerçekten inanılmaz. Kazandık. Abi ne iyi oldu şu ehliyeti aldım. Kendi arabamı almıştım. Allah kahretsin. Aa! Ayşe nerede? İhtiyacım olduğunda neredesin Ayşe? Camı kırmam lazım. Ne var? Ne var? Cam, camı kıracak bir şey var mı yanımda? Aha. Hadi. Hadi ben geri zekalı mıyım? Niye camı tuşuna basarak indirmiyorum bilmiyorum ama makasla cam kırmaya çalışıyorum. Kıramadık. Ne yapacağım? Hadi. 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 Vallahi açılıyor. Vallahi kırılıyor. Hadi. Arabanın içi su doluyor. <gasps> Allah kahretsin. <gasps> Arabanın içi tamamen suyla dolması. İşte böyle yaparsanız hayatta kalabilirsiniz çocuklar. Hayır yok artık. Sen nereden geldin ya? Merhaba selam. Aa bana selam veriyorsun. Teşekkür ederim kurtulduğum için değil mi? Eyvallah abi. Arabam senin olsun, bana bir şey yapma. <gasps> Oh. Komutanım geldiniz mi beni kurtarmaya gene? Yemin ederim ordu bana çalışıyor ya. Teşekkür ederim.